Sarıvadi Uzaktan Eğitim'den herkese tekrar merhaba arkadaşlar. E, biliyorsunuz daha önceki videoda e, bitkilerde üreme, büyüme ve gelişmeyi anlattım size. E, şimdi sırada hayvanlarda büyüme ve gelişmeye geçtik. E, hemen başlayalım konumuza. Bitkiler gibi hayvanların da bir hayat döngüsü vardır. Hayvanların hayat döngüsünde yavru dönemi vardır. Yavrular büyüyerek yetişkin hale gelir ve neslini devam ettirmek için ürer. Üreme sayesinde canlılar nesillerini devam ettirirler. Ee, biliyorsunuz bitkilerde, bitkilerde e, yavru demiyorduk, tohum diyorduk. Tohum üretiliyordu ve tohum e, çimlendikten sonra filizlenerek e, genç bitki, genç bitkiden sonra e, yetişkin bitkiyi oluşturuyordu. Yani daha büyümüş halde oluyordu. Ama hayvanlarda yavrudan bahsedeceğiz. Yavrudan bahsetmiş olacağız. Evet, örneğin şekilde bir atın hayat döngüsü görülmektedir. Erkek ve dişi bireyler üreme hücreleri oluşturarak döllenme gerçekleştirir. Oluşan zigot büyüyüp gelişerek yavru canlıyı oluşturur. Yavru birey de gelişimini sürdürerek yetişkin hale geldiğinde döngüyü devam ettirir. Hayvanlarda üreme sırasında türün özelliklerine göre bazı farklılıklar gözlenir. Döllenme çeşidi, gelişme özellikleri, yavru bakımı açısından bu farklılıkları sırayla görelim. Öncelikle bir resmimizi inceleyelim, daha sonra devam edeceğiz. Ee, bakın arkadaşlar, burada bir erkek at var ve dişi at ve bunların üreme hücreleri üretilmiş. Sperm ve yumurta hücresi. Peki sperm ve yumurta hücresinin bir araya gelmesi olayına ne deniyordu? Döllenme. Döllenmenin sonucunda oluşan e, hücrenin adı nedir? Zigot. Zigot artık canlının, canlılığın oluşmasının ilk basamağı aslında. Zigot oluştuktan sonra artık yavru e, meydana gelmiş diyebiliriz. Zigot mitoz bölünme geçirerek büyüyor, embriyoya dönüşüyor ve embriyo daha çok mitoz bölünme geçirerek yavru atı oluşturuyor ve yavru at doğumla birlikte dünyaya gelmiş oluyor. Daha sonra yavru at da yine mitoz bölünmeler geçirerek, çok fazla mitoz bölünme geçirerek büyümeye ve gelişmeye devam ediyor. Daha sonra büyüyünce dişi veya erkek olma durumuna göre üreme hücreleri üretip yine aynı döngü tekrar ve tekrar ve tekrar devam etmiş oluyor. Bu sayede nesillerini devam ettirmeleri sağlanıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi e, canlılar var ve bu canlılar kurbağa larvaları. Hemen yazalım. Kurbağa larvaları. Kurbağaların larvaları ilk başta e, yumurtadan çıktıklarında balıklara benzerler. Ama daha sonra e, büyümeleriyle birlikte e, ergin kurbağa döneminde artık e, bacakları oluşmuş olur. E, normal bir kurbağa görünümüne sahip olurlar.
Timsah yavrusu görüyoruz. Yumurtadan yeni çıkmış. Yumurtadan yeni çıkmış bir timsah yavrusu. Evet, burada bir e, büyükbaş hayvan görüyoruz ve hamile olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Hamile olduğu yapısından belli. Burada bir çift görüyoruz. E, aslan olarak e, erkek aslan ve dişi aslan birlikte e, yaşamlarını sürdürüyorlar. Şimdi e, bütün canlı türlerini aslında, daha doğrusu hayvanlar içerisindeki canlı türlerini tek tek inceleyelim. İlk olarak balıklarla başlayalım. Balıklarda sperm ve yumurtanın birleşmesi suda gerçekleşir. Dişi balıklar yumurtalarını suyun dibine bırakırlar. Ardından erkek balıklar spermlerini yumurtanın üzerine bırakırlar. Dış ortamda döllenen yumurta dış ortamda gelişerek yeni canlıyı oluşturur. Çok önemli arkadaşlar. Balıklarda dış döllenme, dış döllenme ve dış gelişme görülür. Bakın arkadaşlar, balıklar, e, balıkların vücudunda döllenme olayı gerçekleşmiyor. Dişi olan balıkla erkek olan balık üreme hücrelerini suya bırakıyorlar ve üreme hücreleri suyun içerisinde döllenerek zigotu oluşturuyor. İnsanlarda öyle değildi, değil mi? E, zigot anne vücudunda e, oluşuyordu. E, üreme hücreleri annenin yumurta kanalında dölleniyordu. Ama balıklarda öyle değil. Dış ortamda dölleniyor. Daha sonra döllenmenin sonucunda oluşan zigot yumurta olarak dışarıda gelişiyor, yani su ortamında gelişiyor ve e, yavru olan balık yumurtanın içerisinden çıkarak hayatına devam ediyor. Yani balıklar dış döllenme ve dış gelişme yapar. Balıklarda dış döllenme, dış gelişme görülür. Tamam. Yavru bakımı yoktur. Evet arkadaşlar, e, balıklarda yavru bakımı yoktur diyeceksiniz. Zaten balık üreme hücresini suya bıraktıktan sonra bir daha da geri dönmüyor ve orada e, ancak bir daha yumurta bırakmaya ya da sperm bırakmaya gel- geliyorlar. O yüzden e, balıklarda genel anlamda genellikle balıklarda yavru bakımı yoktur diyoruz. Yumurta ile çoğalır hepsi. Hepsi yumurta ile çoğalır. Tabii ki sakın şöyle demeyin. Hocam işte yunus balığı e, doğurarak çoğalır, işte e, fok balığı doğurarak çoğalır. Doğrudur arkadaşlar, bunlar memelidir, balık değil. Yani balık sınıfında değiller. Onlar memeli grubunda. Memelilere geldiğimiz zaman zaten onları tekrar söyleyeceğiz. Suda yaşadıklarından solungaç solunumu yaparlar. Balıklar solungaç solunumu yaparak e, nefes alımını gerçekleştiriyorlar.
Geldik sıra kurbağalara. Kurbağalar hem karada hem de suda yaşarlar. Zaten bu, e, bu özelliklerinden dolayı onlara çift yaşamlılar denir. Çift yaşamlılar adı veriliyor arkadaşlar. Çünkü hem karada yaşayabiliyorlar hem de suda. Hem solungaç solunumu yapıyorlar hem de akciğer. Bakın kurbağa larvaları solungaç, ergin kurbağalar ise akciğer solunumu yapar. Yani kurbağalar ilk doğduklarında solungaç solunumu yapabilirken daha sonra geliştikten sonra karaya adım atıyorlar ve karada yaşamaya başlıyorlar. O zaman da akciğer solunumu yapmaya başlıyorlar. Yani her iki solunum çeşidi de var onlarda. Bu yüzden onlara biz çift yaşamlılar diyoruz. Fakat üremeleri su, içi, su içerisinde gerçekleşir. Yumurta ve sperm hücreleri dış ortamda döllenir ve gelişir. Aynı balıklar gibi, aynı balıklar gibi kurbağalarda da dış döllenme ve dış gelişme görülür. Ee, yavru bakımı yoktur. Yavru bakımı yoktur. Aynı balıklar gibi onlarda da yavru bakımı yok. Yumurta ile çoğalırlar. Başkalaşım geçirirler. Bakın burası çok önemli. Soru olarak kesinlikle gelir. Ee, kurbağalar metamorfoz dediğimiz yani başkalaşım olayı geçiriyorlar. Daha önce de söylemiştim. Yavru haldeyken larvadırlar ve larvalar balıklara benzer, suda yaşarlar. O larvalar büyüyünce, gelişince normal kurbağaya benzemeye başlıyorlar. Yani kurbağalarda bir dış görünüş değişikliği mevcuttur. Biz buna başkalaşım diyoruz. Sürüngenlere geldik. Sürüngenlerde iç döllenme görülür ve yumurtayla çoğalırlar. Bakın sürüngenler artık balık ve kurbağalardan farklı olarak iç döllenme ile ürüyorlar. Yani anne vücudunda döllenme gerçekleşiyor ancak ancak bu döllenme olayından sonra yumurta dış ortama bırakılıyor ve dış gelişme görülüyor. Dış gelişme görülür. Evet. Ee, kuluçkaya yatmazlar. Her ne kadar yumurtayla çoğalsalar bile bunlar kuluçkaya yatmazlar. Gelişen yavrular yumurtalarını kırarak dışarı çıkarlar. Sürüngenlerde de tabii ki yavru bakımı yoktur. Ama biz burada genel anlamda söylüyoruz. Bazı sürüngenlerde yavru bakımı istisnai olarak olabilir. Ama genel anlamda yavru bakımı olmadığı için biz genel olanı hani tercih edeceğiz ve sürüngenlerde yavru bakımı yoktur diyeceğiz. Bakın balıklarda yoktu, kurbağalarda yok ve sürüngenlerde de yavru bakımı yoktur ve bu üçü de yumurta ile çoğalıyorlar. Sürüngenlerde iç döllenme, dış gelişme görülür. Yavru bakımı yoktur. Yumurta ile çoğalırlar ve akciğer solunumu yaparlar. Sürüngenler nerede yaşar arkadaşlar? Ee, kara ortamında değil mi? Karada yaşarlar. Peki e, karada yaşayan bu canlıların solungaç solunumu yapmalarına gerek var mıdır? Tabii ki yoktur. Karada yaşayan bu sürüngenler tabii ki akciğer solunumu yaparlar. Buradan da aklınızda kalabilir. Kuşları inceleyelim. Kuşlarda iç döllenme görülür. Kuşlar yumurta ile çoğalırlar fakat sürüngenlerden farklı olarak bir süre kuluçkaya yatarlar. Kuluçka sayesinde embriyonun ihtiyacı olan belirli sıcaklık karşılanmış olur. Neden kuluçkaya yatarlarmış? Sıcaklık değerini koruyabilmek için. Gelişimini tamamlayan yavrular yumurtayı kırarak dışarı çıkarlar. Belli bir gelişim seviyesine kadar anneleri tarafından korunurlar. O zaman biz kuşlar için iç döllenme, dış gelişme görülür diyebiliriz. Bakın, dişinin vücudunda döllenme olayı gerçekleşiyor ama döllenmeden sonra yumurta dışarıya bırakılıyor. Daha sonra yumurtanın üzerinde kuluçkaya yatılıyor ve yumurta dışarıda. O yüzden dış gelişme gerçekleşiyor. Yumurta geliştikten sonra yavru birey yumurtayı kırarak dışarıya çıkıyor ve doğmuş oluyor. Ee, kuşlarda, kuşlarda e, yavru bakımı vardır. Bakın kurbağalarda yoktu, sürüngenlerde yoktu, balıklarda yoktu. Kuşlarla birlikte, kuşlarla birlikte yavru bakımı başlamış oldu. Yumurta ile çoğalırlar, akciğer solunumu yaparlar. Zaten kuşlar nerede yaşıyor? Karada yaşıyorlar değil mi? Havada uçuyorlar ama evleri karada ve karada yaşıyorlar. Kuşlar tabii ki karada yaşadıkları için akciğer solunumu yaparlar tıpkı insanlar gibi. Memelilere geldik. Memelilerde döllenme anne canlının vücudunun içinde olur. Embriyo gelişimini anne vücudu içinde tamamladıktan sonra doğumla vücut dışına çıkar. Bakın arkadaşlar, memelilerde iç döllenme, iç gelişme görülür. Her ikisi de iç. Bakın iç döllenme, iç gelişme görülüyor. Memeliler yavrularını bir süre sütle beslerler. Yavrular kendilerini kendi başına beslenebilecek duruma gelinceye kadar anne tarafından bakılır. Memelilerde bir doğumda meydana gelebilecek canlı sayısında e, farklılık görülebilir. Mesela arkadaşlar burada kedilerin e, üçünün de birbiriyle aynı olduğunu görüyoruz. O zaman bunlar üçüzdür değil mi? Üçüz diyebiliriz. E, aynı zamanda kedilerde yine üçüz doğum var, dördüz, beşiz. E, yine insanlarda da beşiz doğum var, üçüz, ikizler var biliyorsunuz. Yani memelilerdeki doğumda gerçekleşecek olan e, canlı sayısı farklılık e, barındırabilir. Bunu unutmayalım.
E, memelilerde yavru bakımı vardır tabii ki. Kuşlarda vardı ve memelilerde de yavru bakımı var. Doğurarak çoğalırlar ve yavrularını sütle beslerler. Akciğer solunumu yaparlar. Çünkü memeliler karada yaşıyorlar ve karada yaşayan canlılar akciğer solunumu yapar. Başkalaşım geçiren hayvanlar. Yumurtlayarak üreyen bazı canlılarda yumurtadan çıkan yavru canlı gelişimini tam, tam olarak tamamlamamıştır. Yumurtadaki besin azlığı buna neden olan esas faktördür. Bakın burası önemli. Neden canlılar gelişimini tam olarak e, tamamlamadan yumurtadan çıkarlar? Çünkü yumurtadaki besin azlığı buna neden olan esas faktördür. Yarı gelişmiş halde yumurtadan çıkan yavrunun gelişimini dış ortamda tamamlayarak erişkin hale gelmesine başkalaşım denir. Kurbağa ve kelebekte oluşan başkalaşım incelendiğinde yumurtadan çıkan yavrunun ana canlıya benzemediği görülür. Zaman içerisinde yavru beslenerek ve değişimler geçirerek ana canlı görünümüne sahip olur. Öncelikle doğduğunda ana canlıya benzemiyor. Ama biraz zaman geçtikten sonra, beslenip büyüdükten sonra e, tekrar ana canlıya benzemeye başlıyor. Biz bu olaya başkalaşım diyoruz. Başkalaşım geçiren ön, e, canlılara örnek olarak kurbağa ve kelebeği verebiliriz. Bunun dışında e, böcekçil bitkilerde çok fazla başkalaşım olayı görülür. Mesela arılarda, böceklerde, sineklerde, e, bunlarda da yine başkalaşım olayı gerçekleşiyor. Bakın e, yazmışız buraya. Kurbağa, kelebek ve böcekler, uğur böceği de buna dahil olmak üzere başkalaşım geçiren canlılardır. Bu iki resim inanılmaz önemlidir. Soru olarak çok sık gelir, denemelerde çok sık karşınıza çıkar. E, mutlaka öğrenmeniz gereken bir e, kısım burası. Resimler çok önemli. Hatta başına hemen yıldız atalım. Kurbağadaki başkalaşımı ve kelebekteki başkalaşımı inceleyelim. Öncelikle kurbağa ile başlayalım. Bakın hemen yumurtaları görüyorsunuz değil mi? Şurada yumurtalar var. Yumurtada embriyo bulunuyor. Embriyo yumurtadan çıktığında, çıktığında adı larva oluyor arkadaşlar. Larva. Larva birazcık büyüdükten sonra adını iribaş olarak koyuyoruz. İribaş adını alıyor. Daha sonra bu iri başlar büyüdükten sonra ön ayakları oluşmaya başlıyor. Biz bu ön ayağı oluşmuş olan e, kurbağaya yavru kurbağa ya da genç kurbağa diyoruz. Ya genç ya da yavru fark etmez. E, kurbağa diyoruz ve bu andan itibaren ayakları oluştuktan sonra karaya çıkıyor ve karaya çıktığında ne yapmaya başlıyor? Akciğer solunumu yapmaya başlıyor. Daha sonra yavru kurbağa tabii ki büyümeye devam ediyor ve adı ergin kurbağa oluyor. O zaman hemen aşağıya yazalım. Öncelikle yumurtadan Yumurtadan ne çıkıyor? Larva. Larvadan sonra iri baş. İri baştan sonra yavru kurbağa, yavru veya bakın genç, ikisi de kullanılır. Kurbağa ve daha sonra nedir? Ee, ergin, ergin kurbağa olarak yaşamına devam ediyor. Benim burada aşağıya bu notu yazmamın sebebi gerçekten önemli olması. Sorularda derler. Mesela işte larvadan sonra ergin kurbağa olur. Yanlış. Çünkü larvadan sonra öncelikle iri baş olması, daha sonra genç kurbağa olması gerekir. Bu sıralamayı bilmelisiniz arkadaşlar. E, sıralamayla ilgili çok e, sık soru gelmekte. Şimdi kelebekteki e, sıralamaya bakalım. Kelebeğin yumurtasından öncelikle aynı kurbağalardaki gibi larva çıkar. Bu larva daha sonra pupa adını alır. Pupa e, daha sonra e, örmüş olduğu kozanın, bakın buraya yazalım, kozanın içerisine giriyor ve bu kozanın içerisinden ne çıkıyor? Tabii ki kelebek çıkıyor. O zaman yazalım. Yumurta, bu yazdığımızda kelebek için, larva, daha sonra adını pupa ve daha sonra kelebek şeklinde gelişimini bitirmiş oluyor diyoruz. Evet, yine görselimiz bakın. Yumurta, larva, iri baş, evet, genç kurbağa ve ergin kurbağa şeklinde gelişimini bitirmiş oluyor. Evet, görüyorsunuz burada yine, evet, yumurta, larva, sonrasında pupa ve kelebek şeklinde ilerleyen bir dizilime sahip. Başkalaşım olayı. Hemen sorumuzu çözelim. Kadir bir kurbağa türüne ait resmi şekildeki gibi kartona yapıştırıp yanına bazı özelliklerini yazmıştır. Öğrenci kurbağayı çıkarıp hamsi balığı, bakın hamsi balığı resmini yapıştırırsa kaç numaralı özelliği değiştirmesi gerekir? Yani biz buradaki kurbağanın yerine e, hamsi balığını yapıştırdığımızda hangi özellik hamsi balığı için geçerli değildir? Omurgalıdır demiş kurbağa için. Balık da omurgalıdır arkadaşlar. Başkalaşım geçirir demiş kurbağa için. Peki balıklar başkalaşım geçirir mi? Tabii ki geçirmez. O yüzden bu yanlış. Yani biz buraya kurbağa yerine balık yazarsak başkalaşım geçirir özelliği balık için geçerli değil. O yüzden cevabımız B şıkkı. Yumurtayla çoğalır. Evet, her ikisi de hem balık hem kurbağa yumurtayla çoğalır. Embriyo gelişimi dış ortamda olur demiş. Evet, her ikisi de dış ortamda olur diyoruz. Cevabımız B.
Ee, Ömer'in tabloyu hatasız hale, hale getirebilmesi için hangi basamaktaki işaretlemeleri değiştirmesi gerekir? Yumurtayla çoğalma, kuşlar yumurtayla çoğalır, memeliler çoğalmaz, kurbağalar çoğalır, doğrudur. Yavru bakımı kuşlarda yoktur demiş, memelilerde vardır, kurbağalarda vardır demiş. Burada yanlışlık var. Çünkü e, kuşlar yavrularına bakarlar. Meme, memeliler de e, yavrularına bakarlar ama kurbağalar e, yavrularına bakmazlar. Cevabımız bu şekilde olmalıydı. O yüzden burada hata olduğundan cevap B şıkkıdır diyoruz. Evet, kurbağanın yaşam döngüsüyle ilgili aşağıdaki öğrencilerden hangisinin ifadesi doğrudur? Ee, yavru gelişimini ana canlının vücudunda gerçekleştirir demiş. Şimdi kurbağaların yavru gelişimi tabii ki canlının vücudunda gerçekleşmez. Dış döllenme, dış gelişme oluyordu. O yüzden e, Berk'in söylediği yanlıştır. Emre döllen, e, döllenmiş yumurtanın gelişmesi sonucu larvalar oluşur demiş. Doğrudur arkadaşlar. Döllenmiş yumurtadan ilk olarak larva çıkar. Emre'nin söylediği doğru. Reyhan yavru kurbağa oluşumundan sonra iri baş oluşumu gözlenir demiş. Yanlıştır. Yavru kurbağa lar, e, iri, iri baştan hemen sonra geliyor. O yüzden burada hata var. Cevabımız Emre olacak. Hangilerinin ifadesi doğrudur demiş. Eee Pardon, burada bir hata yapmışız. Yavru gelişimi ana canlı vücudunun dışında gerçekleşir demiş. Bu doğrudur. Çünkü e, belki orada dilim sürçmüş olabilir arkadaşlar. Ana canlının vücudunun dışında gerçekleşiyor. Yani yalnız Emre şıklarda olmayınca geri dönüp bakıyoruz ve e, bir okuma hatası yaptığımızı anlıyoruz. Zaten kurbağalarda da balıklarda da biliyorsunuz yavru gelişimini dışarıda gerçekleşiyor. Cümlem de bu şekildeydi. O yüzden Berk de doğru, Emre de doğru. Cevabımız A şıkkı oluyor. Evet. Yukarıdaki hayvanlardan hangileri yaşam döngüsü sırasında başkalaşım geçirir? Kurbağa başkalaşım geçirir, kelebek de geçirir ama yılan başkalaşım geçirmez. O yüzden cevabımız A şıkkı. Şemadaki canlıların çoğalma şekilleri takip edildiğinde ulaşılması gereken çıkış aşağıdakilerden hangisidir demiş sorumuzda. Burada bir penguen görüyoruz. Penguenler hangi e, canlılar arasında bu görülüyordu? Tabii ki kuşlar e, ailesine mensuptur. Peki kuşlar nasıl çoğalırlar? Tabii ki yumurtlayarak çoğalırlar. Kertenkele nasıl çoğalır? O da bir sürüngen olduğu için yumurtayla çoğalır. Cevabımız üçgen olmalı.
Evet, cevabımız D şıkkı. Sezer'in hazırladığı panoda soru işaretiyle belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi, aşağıdaki hayvanlardan hangisinin resmi yapıştırılmalıdır? Yumurta ile çoğalır demiş. Arkadaşlar aslan da yumurtayla çoğalmaz, inek de e, yumurtayla çoğalmaz ama kuş ve kaplumbağa yumurtayla çoğalır. Başkalaşım geçirmez demiş. Kuş da başkalaşım geçirmez, kaplumbağa da geçirmez. Yavru bakımı görülür demiş. Şimdi yavru bakımı bize soruyu çözdürecek. Yavru bakımı olan hangi canlıdır? Tabii ki kuştur. Cevabımız C şıkkı. Sürüngen olan kaplumbağada yavru, yavru bakımı yoktur. Öğretmenin tahtaya yazdığı bilgiye uygun olarak örnek verilebilecek canlı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu canlılarda üreme hücreleri suya bırakılır, döllenme suda gerçekleşir. Üreme hücrelerinin suya bırakıldığı ve döllenmenin de suda olduğu e, hangi canlılarda arkadaşlar? Tabii ki balıklardır. Bakın deve kuşu, e, timsah ve balina balık değildir. Balina bir memelidir. Memeli canlıdır. Tıpkı yarasa gibi. Mesela yarasa da kuş değildir. Memeli canlıdır. Bunları unutmayalım lütfen. Ee, burada balık olan canlımız C şıkkıdır. Yani alabalık cevabımız olmalı. Evet, şekildeki canlılardan hangilerinde başkalaşım gözlenir? Kelebekte başkalaşım vardır, kurbağada vardır, tavuk ve kartalda yoktur. Cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme konusu da bitti. Ee, bu sayede canlılarda üreme konusu da bitmiş oldu. Ee, gelecek ünitemiz elektrik e, ve e, elektrikte lambaların, ampullerin bağlanma şekilleri, yani seri ve par- paralel bağlama gibi. E, bu ünitede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.